Golem farmı yapmayı deneyeceğim. Hardcore modumuzda. Ben daha önce denedim, pek olmadı. Bir şey yanlış yapmışım. Bir de ben şu camı kapatayım, çok ses çıkacak. Tam camı kapattım. Şimdi demir farmına başlayabilirim. Biz biliyorsunuz ki önceki bölümde baya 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 bir demir kastık. Baya baya baya. O kadar da abartmayayım da. Baya uğraştık bulmaya. Ve sonunda değdi. Ya değecek mi onu da bilmiyorum ama. Çok zor olacak demir farmı. Demir golemlerle oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten.
Subscribe for more. Stop mining iron like that.
Şimdi ben buradan yukarı nasıl çıkacağım? Tamam, basit.
Subscribe for more. Stop mining iron like that. Instead, or the triple farm.
Abi şu demir golem keseyim. Demir farmını yapmaya başlayacağım.
Subscribe for more.
Buradan yetişemiyoruz.
Stop mining iron like that.
Instead build a simple
İnşallah demir farmı olur. Demir farmı olursa yani <laughs> efsane olur. Yani yapmayı deneyeceğim. İnşallah olur. Şimdi düzlük bir yer gerekiyor bize arkadaşlar. Nereye yapabilirim? Bakın şurası iyi sanki. Şu anda iyi. Ben bir bakayım gene. İlk şöyle yapıyorduk. Kazacağız biraz. Kürek yapsam mantıklı ama şimdi yapmayacağım.
Instead build a simple farm.
5 blok şöyle kazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Biraz riskli olacak bir de arkadaşlar. Çünkü gece çalışıyormuş. Demir farmı galiba. O yüzden bayağı riskli olacak. Hadi uyuyalım, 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 uyuyalım.
Subscribe for more. Stop mining iron like that. Instead build a simple farm.
Şu an kimse yok yayında. Bir kişi oldu yayında. Şu demir farmı bayağı zor olacak ya. İnşallah olursa. Ama bayağı zor var gibime geliyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 4 bloktu galiba. 3 blok şu anda.
Subscribe for more.
1, 2, 3. Bir dakika gene bakıyorum. Bir blok daha kazıyorduk da hatırlıyorum. Kazıyım. 2 tane. Evet arkadaşlar. 4 tane kazıyoruz. 3. Evet 4'müş. Doğru. <laughs> Araçım oldu.
Şimdi o bir anda 17 kişi oldu. 1, 2, 3, 4. Evet. Bunu yaparsak efsane olacak. Demir golemi de indirdik.
Subscribe for more.
Şimdi bütün köylerin yataklarını çalmam gerekiyor.
Like.
Ama ondan önce şurayı bir halledelim. Yok, önce yatakları koyacağız. Şimdi yatak çalma işlemi. Ha, bu yatağı mı almışım ben? Envanterimiz o kadar çok kazdık ki her şeyden. Acayip dolu. Şu 4 kaç tane gerekiyordu bize yatak?
Subscribe for more.
Bir yatak kaç tane gerekiyordu? 5'ti şu anda düşündüğüm kadarıyla.
Iron like. Or the
Evet 5. Evet 5. 1, 2, 3. 3 tane var. Dördüncü nerede? 4, 4, 4. Bu da dördüncü olacak. Al şu tahtayı. 1, 2, 3, 4. 6 tane gerekiyor. Birisi de kendim için. Olursa ama çok iyi. Yemek. Şuraya gel. Demir golem keserken bir stres yaptım ya. Envanter şu an acayip dolu.
for more.
Fırınları açacağım.
Mining iron like that.
Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tamam. Bir tane evde bile yatak kalmaması gerekiyor. Gel buraya gel. Altı toprak bay bay. Çakıla da bay bay diyebilirim ama neyse. Şimdi şu yatakları buraya yerleştirelim.
Subscribe for more. Stop mining iron like that.
Instead build a simple farm.
Hı. Değişik. İnşallah çalışır. Bedrock'ta oynuyorum. Java yapacaktım. Vazgeçtim. 3. Abi. Lütfen ol. Lütfen ol. Gelin buraya meşaleler. Gel şuraları iyice aydınlat.
Subscribe for more.
Köylüler şimdi buraya gelmeyi nasıl akıl edecek? Keşke yakına yapsaydım. İnşallah akıl ederler.
Simple farm.
Şimdi geceyi bekleyeceğiz. Gerçi yatak kalmayınca köylüler nereye gidecek? Yani bütün yatakları çalmam gerekiyor. Sen nasıl atıyorsun? Komik oldu yatak merhamet. Bu evde yatak yok değil mi? Yokmuş galiba. Buna
Subscribe for more.
bu evde de yok yatak.
Mining iron like that. Instead build a simple farm.
Lütfen sende de olmasın. Let's go, bunda da yok. Şimdi başka sende var mı? Sende. Sen demircisin. Sanırım yok. Yoksa mükemmel. Şimdi geceyi bekliyoruz. Evet. Sohbet. Ne oluyor ya abi?
Subscribe for more. Stop mining iron like that. Instead build a simple farm.
Chat'i de şu anda kenara getirdim. Gene her zamanki gibi chat'i getirince yüzüm yamuluyor niyeyse. Abi. Ne süper bir şey yazıyorlar ama bir şey anlamadım.
Şu demir golem. Ay, demir golem farmını yapmaya çalışıyorum. Köyümü yağmalıyorsun diyenler için.
Like that. Instead, build a simple farm.
Chat de kenardan gitti. Kır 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 kır.
Subscribe for more. Stop mining iron like that. Instead, build a simple farm.
Yok, şu an yayında kimse olmadığı için canlı sohbet açılmıyor.
Subscribe for more. Stop mining iron like that. Instead, build a simple farm.
Bir spawn point aldığım var galiba bunun arasında. Gerçi hardcore nasıl spawn point alayım ama oyun alındı diyor. Hadi gece olsun. Let's go. Şimdi köylüler bir tek o şeye gidebilecek. Ve böylece demir golem farmı için şey olacak. Lan benim yatağım yok. Tam varmış.
Iron like that.
Ödüm koptu.
Instead, build a simple farm.
Evet, mükemmel demir golem farmı için bayağı zorlayacak bu bizi arkadaşlar, demir golem farmı. Bayağı bayağı zorlayacak. Yani cidden. Bir dakika, şu sohbeti ben gene açacağım.
Iron like that.
Açıldı mı?
Triple five.
Evet, sanırım açıldı. Neyse. Bu demir golem farmı cidden çok zor. Gece benim bildiğiniz savaşmam buna gerekecek. Neyse. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle yapsam herkes yatağına toplanır mı? Bakıyorum.
Subscribe for more.
Lütfen. Lütfen hadi.
Instead
Hadi hadi be. Hadi lütfen. Arkadaşlar, demir golem farmı böyle köyün içine bir yere olacak. Ve bunu yarın yayın yaparsam o yayında yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar her şeyi böyle bırakıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yarın yayın yapabilirsem inşallah bu demir golem farmını yaparım.